Üretim sanayisinde otomasyonun artması şu an için kaçınılmaz bir gerçek. İnsanların talepleri arttıkça üretimi de arttırıyoruz ve bu konuda dijital sistemlere ihtiyaç duyuyoruz. Bu yüzden de biz B S H olarak elimizden gelen her şeyi yapıyoruz ve üretimde otomatikleşmeye ve otomatizasyon için bütün gelişmeleri takip ediyoruz ve hepsini üretimimize uygulamaya çalışıyoruz. Gelecekte akıllı ev aletlerini görecek miyiz sorusuna gelirsek evet, kesinlikle göreceğiz. Hatta görmeye başladık. Artık yemeği pişirmeden önce bize hangi malzemeleri kullanmamız gerektiğini söyleyen ve hangi derecede nasıl pişirmemiz gerektiğini söyleyen fırınlar mevcut. Şu an mevcutta satılan ürünlerimizde bile ürünün piştiğini veya pişmediğini bize belirten sistemler gelişmiş durumda. Yakın gelecekte de sadece malzemeleri hazırlayıp ürünün nasıl pişeceğini bize öngören ve bizim hiçbir şeye karışmamamızı sağlayacak fırınları göreceğiz. Ben buna inanıyorum. Çalıştığım firmanın beyaz eşya sektöründe en inovatif firma olduğuna inanıyorum. Biz müşterinin istekleri doğrultusunda her zaman inovatif çözümler üretmeye devam ediyoruz ve edeceğiz. B S H Türkiye olarak da en azından pişirici grubu için biz solo fırınlarda global sorumluyuz ve bu konuda da gerekli olan tüm aksiyonları alıyoruz. Gelecekte de müşterilerin talepleri doğrultusunda inovatif şekilde her türlü çözümler üretip insanların ihtiyaçları olan tüm ürünleri sunmaya devam edeceğiz.
Öncelikle dünya üzerinde elli binden fazla çalışana sahip global, çok kültürlü bir organizasyonda yer almak beni çok mutlu ediyor. Bununla birlikte ürünlerimizi geliştiren, üreten, onların milyonlarca evde olmasını sağlayan çalışanlarımızı öncelikle işe alıp sonrasında onları geliştiren, global fırsatlar sağlayan ve en önemlisi de B S H'yi ailesinden bir kurum olarak görmesini sağlayacak uygulamalar geliştiren İnsan Kaynakları Departmanı'nda çalışmak mükemmel bir duygu. Aslında yaptığımız her işte insanların hayatlarına dokunmuş oluyoruz.
Hem iş alımlarda hem de staj değerlendirmelerinde akademik başarı bizim için en önemli unsur olmuyor. Adayın o pozisyona yönelik heyecanı, B S H'ye katacakları ve B S H'nin de kendisine katmak istediklerini iyi bir şekilde analiz etmesi, geçmiş deneyimleri ve kendisini hangi alanda nasıl geliştirdiği bizim için önem taşıyor.
Endüstri dört sıfır denince genel olarak e, akla sadece otomasyon geliyor. Ama Endüstri dört sıfır aslında çok çok daha kapsamlı bir konu. Endüstri dört sıfırı üç aşamaya ayırabilirim. Birincisi transparency sağlamak, yani dataların e, sağlıklı bir şekilde toplanması, toplanan dataların sağlıklı bir şekilde anlamlandırılması, sanayiye ve şirketlere yarayacak şekilde anlamlandırılması ve ikinci aşama olarak da bu toplanan dataların belirli sistemlerde işlenmesi, buna yapay zekayı da örnek olarak gösterebilirim. İkinci aşamayı bu olarak görüyorum. Son aşama ise Endüstri dört sıfırda bu toplanan dataların yapay zeka yardımıyla bütün siparişten başlayarak son kullanıcıya ulaşana kadar bütün sistemlerin birbiriyle bağlı olması ve bu sistemlerin birbiriyle konuşması olarak adlandırabilirim. Tabi bu gene kapsamına baktığımız zaman Endüstri dört sıfır çok yalın bir tanımlama oldu. Biraz daha genişletmek gerekirse bunun içinde predictive maintenance da söyleyebilirim. üç D printerlar diyebilirim. Üretimle haberleşen ve bir arıza durumunda makinenin ihtiyacı olan bir parçanın direkt üç D printerla konuşarak bunun basılmasının sağlanması da sadece çok küçük bir örnek olarak söyleyebilirim. Diğer soruda dünyadaki örneklerde endüstrinin ve bütün sanayinin şu anki seviyesini data toplama ve transparency sağlama olarak söyleyebilirim. Tabii ki bu aşamada yazılım şirketlerine çok çok büyük iş düşüyor. Yazılım şirketleri çünkü bu toplanan dataların data mining'den sonra belirli bir platformda genelde machine learning yardımıyla anlamlandırılması, öğretilmesi ve sanayiye yarayacak şekilde bu sistemlerin kendi kendine haberleşerek karar vermesi orta vadedeki hedef olarak gözüküyor diyebilirim. Ama şu anda transparency sağlama, yani dataları toplamak için sistemlerin kurulması ve bu dataların anlamlandırılması, data mining yapılması aşamasında olduğumuzu dünya genelinde söyleyebilirim. Ee, aslında bu soruya iki şekilde bakabiliriz. Bir, bu Endüstri dört sıfır direkt üretiminde kullanacak. Gelen siparişten son kullanıcıya teslim anına kadar kullanılacak şirketler bakımından da bakabiliriz. Bu açıdan baktığımız zaman otomotiv sektöründe ve beyaz eşya sektöründe çok büyük potansiyel olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında tedarikçilerin de hangi sektörden olursa olsun orta ve uzun vadede ayakta kalmaları için Endüstri dört sıfıra adapte olmaları gerektiğini düşünüyorum. Bunun içine metal sektörü girebilir, plastik sektörü girebilir. E, tedarikçilerin de kesinlikle uzun vadede bu sisteme uyum sağlamaları gerekiyor. Onun dışında gene yazılım şirketleri bu machine learning sistemlerinin geliştirilmesinde, data mining yapılmasında, Ayrıca son aşamada bütün bu oluşturulan ayrı ayrı yerlerde olan dataları ve karar veren sistemleri tek bir çatı altında birleştirilmesi aşamasında da yazılım sektöründe çok büyük bir görev düştüğünü düşünüyorum. Son soru istihdam konusunda. Aslında şöyle bir algı var genelde: Endüstri dört sıfır işsizliği arttıracak. Ama aslında biz bunu bir avantaj olarak görüyoruz. İşsizliği azaltması değil, ancak sahadaki personeli, arkadaşlarımızın daha kalifiye işlere hani kaydırılması ve daha kalifiye işlerle uğraşması bakımından bir fırsat olarak görüyoruz. Çünkü mesela lojistikte çalışan bir arkadaşımızın Endüstri dört sıfır sistemleri geldikten sonra kendini dijital ortama adapte etmesi ve kağıt, kalem, kağıt yerine dijital göstergelerle uğraşmasının açıkçası çalışan improvement olarak da önemli olduğunu düşünüyorum.